Selamlar saygıdeğer at sevdalıları. Bildiğiniz üzere Steam'de Cadılar Bayramı indirimi başladı. Bu indirim 26 Ekim 2 Kasım tarihleri arasında olacak. Steam Çığlık Festivali İntikam olarak adlandırılan bu indirimde farklı oyunlardan bahsedeceğiz. Fakat ilk olarak Steam'in Türkiye'deki fiyatlandırma ve Steam cüzdan bakiyelerinin 20 Kasım itibariyle Amerikan dolarına dönüşeceğini hatırlatmak istiyorum.
Karbanın yüzü ne zaman gülür ki amına koyayım.
Bu dönüşüme göre Arjantin ve Türkiye artık Amerikan dolarını kullanacak. Yani o günkü dolar kuru cinsinden oyunlarımızı alıp envanterimizdeki itemleri de o kurla satacağız. Steam'in açıklamasına göre oyun fiyatlarında artış veya düşüş görülebilirmiş. Düşüş görülebileceğini pek sanmıyoruz tabii ki de. Dolar cinsine geçişin sebebi ne ise oyun üreticilerinin bu bölgelerden kar etmediğini ve bu bölgelerde yaşanan yüksek kur dalgalanmaları olarak söylüyorlar.
Dalga dalgalanıyor.
Bu fiyatlandırmadan dolayı hangi bölgelere dahil olabileceğimizi de şu an ekranda görüyorsunuz. İndirimlere geçmeden önce Elden Ring, Baldur's Gate ve Cyberpunk gibi büyük ve güncel oyunların bu indirimlere dahil olmadığını belirtmek gerekir. Fakat bu oyunlar dolar kurundan dolayı fiyatları artabilir. Bunları gözden geçirebilirsiniz. Bunları ufak bir hatırlatma olarak geçmek istedim. Gelelim indirimlere. İlk olarak Dying Light 2'yi ele alalım. İlk oyunu 111 lira gibi bir fiyata sahipken ikinci oyunu 349,5 liraya mağazamızda görebilirsiniz. Güncel çıkan oyunlardan biri olduğu için ilk olarak bunu ele almak istedim. Oynanışı vesaire çoğunlukla zaten güzel. Henüz oynama fırsatım olmadığı bir oyun. Fakat oynayanlardan duyduğum kadarıyla gayet güzel bir oyun olduğunu söyleyebiliriz. Birinci oyunu bakalım seri olarak yapmayı düşünüyoruz zaten. İkinci olarak ele almak istediğim yine ikinci oyunu yakın zamanda çıkan Sons of the Forest. İlk oyunu öncelikle bahsedelim. İlk oyunu serisini yaptığımız gayet güzel bir oyun ve fiyatı da oldukça makul. Henüz kütüphanenizde ekli değilse bunu kesinlikle kütüphanenize ekleyin. İkinci oyunda çok fazla bir indirime sahip olmasa da yani %20'lik bir indirime sahip. Fakat yine de yeni çıkan bir oyuna göre çok güzel bir fiyatı var. 224 lira. Bunu da zamlanmadan dolar kurundan dolayı almak isteyebilirsiniz. Sırada Doom oyunları var. İlk olarak Doom, bildiğiniz Doom oyunu. Bunun 44 lira gibi bir fiyatı var. Bunu oynadıktan sonra Doom Eternal'ı oynayabilirsiniz. Bunun da 115 lira gibi bir fiyatı var. Bana göre Doom serisinin en iyi oyunu bu oyun, Doom Eternal. Bu tarz vurmalı, kırmalı, sıkmalı, patlatmalı oyunları seviyorsanız bu iki oyuna göz atabilirsiniz. Zaten ikisi de Doom yani. Şeytan patlatmalık işte, daha ne olsun. Stres atmalık iki oyun. İkisine de göz atabilirsiniz. Bir diğer oyunumuz yine vurmalı, kaçmalı, patlatmalı bir oyun olan Days Gone. Fiyatı biraz tuzlu. Ben bunu birkaç ay önce Epic Games'ten satın almıştım. Gayet ideal bir fiyatı vardı. 100 küsür liraya almıştım paket halinde. Burada da yine yani zamlanmadan alınabilecek oyunlar arasında sayabiliriz bunu da. İşte yani zombilere ateş ettiğiniz, patlattığınız güzel bir hikayesi olan motorcu bir abimizin hikayesi. Yine fazla bir indirime sahip olmamasına rağmen yakın zamanda çıkmış olan The Outlast Trials oyunu 224 liraya eğlenceli bir şekilde arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bir oyun. Bunun yanında Outlast'ın birinci ve ikinci oyununa da göz atmanızı tavsiye ederim. Henüz oynamadıysanız gayet güzel oyunlar onlar da. Neredeyse sürekli bahsettiğim Metro serisinin son oyunu olan Metro Exodus %80'lik bir indirime sahip ve 74 lira 80 kuruş gibi bir fiyata sahip. Fakat Metro Exodus'un Gold Edition'ı satın almanızı tavsiye ederim. 100 liraya yakın bir fiyatı var. Gold Edition içinde 2 adet DLC bulunuyor. Bu iki DLC de hikayeyle bağlantılı. The Two Colonials sizi oldukça duygulandırabilecek bir hikayeye sahip. Tavsiyem Gold Edition'ı almanız. Eylül'de birinci oyunu çıkan Mortal Kombat 1'in, Mortal Kombat 11'in ve Injustice 2'nin dahil olduğu bir Legendary Edition Bundle var. %90'lık bir indirime sahip bu. 133 lira. İkisi bir arada olan, arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz, eski günleri iade edebileceğiniz Tekken oyunları gibi bir oyun olan bu bundle'a bakabilirsiniz. Zamanında çok ucuza aldığımız bir oyun Euro Truck Simulator 2 75 lira gibi bir fiyatı var. Bu oyunu açıp arkada arabesk dinleyerek uzun yollara çıkabilirsiniz. Twitch'te de zaten bu oyunu bol bol oynuyoruz. Arkada açıyoruz bir tane Müslüm Gürses, İbrahim Tatlıses. Bazen efkarlanıyoruz, bazen de işte açıyoruz Ankara havasını, onlarla oynuyoruz. Fakat DLC'lerine geldiğimiz zaman DLC'leri felaket pahalı. Dümdüz oynarım derseniz oynayabileceğiniz bir oyun. Türünü bilmediğim ama çokça duyduğum Metacritic'ten güzel oylar alan iki adet oyundan bahsetmek istiyorum. Grafikleri ve oynanışı olarak gayet güzel duruyor. Bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Cult of the Lamb ve Hollow Knight. Fiyatları da gayet makul. Bu iki oyunu oynadıysanız eğer yorumlarda bahsedin ve bu oyun hakkında biraz da yorumlarda tartışalım. Artık bir gelenek olan, demezsem kendimi suçlu hissedeceğim bir oyun Red Dead Redemption 2. Oyunun hikayesi mükemmel. Online'da bayağı pürüzler var. Pürüzden kastım online'da aşırı derecede hile vardı. Fakat son zamanlarda bu hilenin ortadan kalktığını görüyorum. Arada bir arkadaşlarınızla at sürüp oynayabileceğiniz bir online'a sahip. Zaten hikayesine çok değinmek istemiyorum çünkü spoiler ucundan verebilirim. Ama hikayesi muazzam. Cumartesi günleri ise genellikle etkinlik yapmaya çalışıyoruz. Eğer sizde de bu oyunun online varsa atlayın atınıza gelin. Bir diğer oyunumuz Strange Brigade. Arkadaşlarınızla sinir stres atmalık ucuzundan oynayabileceğiniz bir oyun. Oynanışı bana Remnant'ı hatırlattı. Mekaniksel olarak mükemmel olmasa da dediğim gibi sinir stres bırakmayacak bir oyun. Bir diğer lezzetli oyunumuz, hatta 3 oyunumuz Batman Arkham Collection. İçerdiği 3 oyuna bakaraktan gayet fiyat performans bir oyun. Özellikle zaten Arkham Knight son zamanlarda çıkan grafiksel olarak gayet lezzetli bir oyun. Fakat oynanış açısından kimi oyuncu ilk iki oyunu daha iyi buluyor. Bunları deneyip öğrenebilirsiniz. Fiyatı ise 15 lira. Yine bir paket olan The Walking Dead The Telltale Definitive Series. Bu paketin içinde bütün 4 sezon bulunuyor. Ayrıca 400 gün ve Michonne'un Yolu adlı DLC'ler de içinde bulunuyor. Bu oyunu da Twitch'imizde serisini yapıyoruz. Şu an 3. sezondayız. İzlemek isterseniz atlayın Twitch'e gelin. Zombi temalı bir başka oyunumuz Seven Days to Die. Yakın zamanda tekrardan popülerleşmiş bir oyun. Oynanış açısından ufak tefek pürüzlere sahip olsa da oyunumuz Minecraft'ta benziyor hafif olarak. Craft mekaniği, build mekaniği, bu tür şeyler bulunuyor. Zombilere yumruk atarak öldürebileceğiniz nadir oyunlardan birisi. Arkadaşlarınızla beraber toplanarak zombi pataklayabilirsiniz. Zombi temasına biraz daha yakın olan fakat cadılı madılı büyülü bir tane oyun Hunt Showdown. Yine arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz güzel bir oyun. Silahlar vesaire çok güzel. Bunu da Twitch'te oynamak isterdim fakat bilgisayarım el vermiyor. Yakın zamanda yeni oyunu çıkacak olan Alan Wake. Oyunun kendisi bir tık olarak eski olsa da oynanış olarak sizi tatmin edebileceğini düşünüyorum. Bu fiyata da pek oyun kaldığı söylenemez zaten. Bunu da kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Aynı şekilde yeni oyunu çıkacak olan ve birinci oyunuyla tatmin olabileceğimiz bir oyun Senua's Sacrifice Hellblade. Önceki indirim videosunda da bundan bahsetmiştik. Yine güzel bir fiyata sahip 7 lira. Bunu da kütüphanenize ekleyip oynayabilirsiniz. Tekrardan Twitch'imizin reklamını yaparmış gibi olacağım ama Mortuary Assistant, bunu da yakın zamanda Twitch'te oynamayı düşünüyorum. İzleyicilerimizden gelen öneri oyunlardan birisi. Morg'da asistan olarak görev yaptığımız bir oyun. Sağda solda cinli milli, ruhlu, hayaletli, garip korkulu bir oyun. Bunu da kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Fiyatı da gayet makul. Her ne kadar türünü pek oynamasam da oldukça başarılı bir oyun olan Dead by Daylight. Oyunda işte bir tane kötü adam var. Diğer gençleri yakalamaya çalışıyor. Bunu zaten biliyorsunuzdur. Fiyatı gayet makul olduğu için bunu da listeye aldım. Türünü seviyorsanız bunu kaçırmamanız gerekir zaten. Son olarak yine zombi temalı bir oyun var. Bu oyunu alırken tavsiyem 4 kişi toplanıp danaya girer gibi bu oyunu alın. Bu oyunu zaten görsellerden tahmin etmişsinizdir. Project Zomboid.
Bol bol modunun olduğu, oynanışı zenginleştirebileceğiniz bir oyun. Oyun acımasız, direkt şak diye öldürebiliyor sizi. Fakat oynanışı olarak eşsiz, kulvarında pek oyun yok. Arkadaşlarınızla toplanıp girebileceğiniz bir oyun. Evet at sevdalıları, videomuz bu kadardı. Bu arada Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Eğer sizin de tavsiyeleriniz varsa yorumlarda belirtin ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.